Saat on beş otuzu birkaç dakika geçti. Tek konuya odaklanmayı planlıyoruz günün içinden kuşağında bu bölümde. O mesele de şu: C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Brüksel temasları sırasında Avrupa Parlamentosu Sosyalist Grup Başkanı Hannes Swoboda ile yaşanan krizin yankıları sürmekte. Konu bugün C H P Merkez Yönetim Kurulu toplantısında da gündeme geldi. C H P Genel Başkan Yardımcısı Faruk Loğoğlu canlı yayın konuğumuz, Ankara'dan katılıyor kendisi yayına. Teşekkür ederiz katıldığınız için peşinen Sayın Loğoğlu, hoş geldiniz.
Sağ olun, hoş bulduk.
Konu e, hassas, polemiğe dönüştüğü için e, hassas, bunun farkındayız. O noktadan müsaadenizle başlayalım. Konunun polemiğe dönüşmesi, hatta Twitter'a bile taşınması için ne düşünüyorsunuz?
Bunu tamamen gereksiz ve anlamsız buluyorum. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi açısından bu konu büyük resmin içinde sadece bir ayrıntıdır ve bizim için o kadar da önemli bir ayrıntı değildir. Ben önce belki büyük resmi çizmekte yarar olduğunu düşünüyorum. Bizim Brüksel'e yaptığımız ziyaret çok kapsamlı, verimli, olumlu görüşmelere vesile teşkil eden bir ziyaret oldu. Bu bütün gün süren görüşmeler boyunca odak noktasını Genel Başkanımız Kılıçdaroğlu'nun, Sayın Kılıçdaroğlu'nun Sosyalistler ve Demokratlar grubuna üç yüz üç yüz elli kişilik bir parlamenterin, Avrupa Parlamentosu üyesinin katıldığı bir toplantıda önce yaptığı kısa bir konuşma, sonra sorulara cevaben verdiği yanıtlar oldu. Bu sorular anayasadan işte çözüm sürecine, kadın erkek eşitliğinden Suriye konusuna kadar, Kıbrıs konusu, birçok konuda parlamenterlerin sorularına gayet net bir şekilde, açık bir şekilde cevap verildi. Çok da olumlu tepkiler aldık bu görüşmelerden. Daha sonra yine Sosyalist Demokratlar grubun Başkan Yardımcısı Çek asıllı Ruçek'le çok güzel bir görüşme yapıldı. Bu görüşme neticesinde Türkiye'de sonbaharda bu grupla, yani Sosyal Sosyalistler ve Demokratlar grubuyla Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir forum düzenlenmesi konusunda mutabık kalındı. Demokrasi ve özgürlük temasını işleyecek bu forumun İstanbul'da yapılması hususunda mutabık kalındı. Genel Başkanımız daha sonra Avrupa Parlamentosu çatısı yer al, altında yer alan Liberal Grup Başkanı, eski baş, Belçika Başbakanı'yla da bir çok yararlı görüşme yaptı. Orada Belçika E, eski Başbakanı e, Türkiye'deki durumu gayet yakından izlediklerini, özellikle ifade özgürlüğü bağlamında e, çok ciddi sıkıntılar olduğunu bildiklerini, e, bu bağlamda tutuklu gazetecilerin durumundan çok kaygı duyduklarını e, ve bu nedenle acaba e, Avrupa Parlamentosu'nun ödüllerinden biri olan e, Sakharov ödülünün e, hapisteki gazetecilerden birine verilmesinin uygun olup olmayacağı konusu e, gündeme e, getirildi. E, biz de tabii bunun e, e, medya mensuplarına haksız yere e, hapishanelerde bulunan e, gazeteci arkadaşlarımıza yönelik e, çok anlamlı bir jest olacağını e, söyledik.
Peki.
E, Genel Başkanımız ayrıca Avrupa Parlamentosu Başkanı Schulz'la da e, bir görüşme yaptı.
Evet.
Bu görüşmede de e, yararlı bir e, görüş alışverişinde e, bulunuldu. Suriye konusu gündeme ağırlıklı olarak geldi. E, Daha sonra e, Stefan Füle, yani Avrupa Birliği Komisyonu'nun genişlemeden sorumlu e, üyesi e, Stefan Füle ile gerçek anlamda ben ilk defa bu kadar sıcak bir görüşme yapıldığına şahit oldum.
Füle'yle.
Yani Füle, Türkiye'nin Avrupa Birliği üyeliğine ne kadar sıcak baktıklarını, bu bağlamda Cumhuriyet Halk Partisi'nin katkılarının önemli olduğunu ve bu katkıları değerli bulduklarını, bunları söyledi. Şimdi e, e, ayrıca akşam e, Belçika,
Ve fakat o noktada ama Esad benzetmesi geldi ve polemiğe dönüştü e, mesele, değil mi efendim?
anladım ama yani o polemiğin hangi çerçeveye oturduğunu anlatmak için e, bunları sizinle paylaşıyorum. E, akşam da Belçika e, Başbakan Yardımcısı ve birçok Belçikalı parlamenterlerle bir çalışma yemeğine e, katılındı. Öğlen de bir çalışma yemeğine katılınmıştı. Arada başka temaslar oldu. Bütün bu temaslarda bizim e, gördüğümüz sonuç, e, Avrupa Parlamentosu üyelerinin büyük bir kısmının e, Türkiye'deki sıkıntıları anladıklarını, e, bunların farkında olduklarını ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu bağlamdaki görüşlerine de değer verdiklerini gördük. Bu genel çerçeve bu. Şimdi burada e, bir e, Türk medyasının da e, belki haklı olarak üzerinde durduğu bir e, bize göre bir ayrıntı var. O da şu, e, şeyde gruba, yani Sosyalistler ve Demokratlar grubuna yaptığı konuşmadan sonra e, Svoboda'nın önerisi üzerine bir ortak basın e, toplantısı e, düzenlendi. E, bu e, toplantı sırasında Svoboda içeride yaptığı gibi dışarıda da e, Türkiye'de ifade özgürlüğü bağlamındaki sıkıntılara, Suriye konusundaki bazı eksikliklere e, işaret etti. Buralara kadar hiçbir sorun olmadı.
Bir noktada Sayın Svoboda dedi ki ben içerideki oturumu e, tekrar yönetmek için ayrılmak e, durumundayım dedi. E, bu tabii e, pek e, diplomatik nezakete uymayan bir e, davranıştı. Yani daha uygun olanı e, Svoboda'nın e, basın mensuplarına teşekkür edip e, basın toplantısının bittiğini ilan etmesiydi. Bunu yapmadı. Ben ayrılıyorum dedi. Tam ayrılırken bir soru daha soruldu Genel Başkanımıza. Bir Türk gazeteci tarafından, e, tam şimdi kim olduğunu hatırlamıyorum ama e, bu e, bantlarda olduğu için kolaylıkla belirlenebilir.
Peki.
E, soru e, Sayın Başbakan Erdoğan'ın Cumhuriyet Halk Partisi'ne yönelik eleştirileri, özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin Esad yanlısı bir e, politika izlediği şeklindeki bir soruya Genel Başkanımızın verdiği cevap. E, bu da e, Esad'la e, Sayın Erdoğan arasındaki bazı paralelliklere, yani demokrasi eksikliği, hukukun üstünlüğü eksikliği, e, halka karşı uygulanan e, yöntemler, e, yani biber gazıydı, Türkiye'den bahsediyorum.
Ton, ton farkından söz edildi yanlış hatırlamıyorsam.
E, bu gibi konularda bir, evet, yani bir e, e, demokratik olmayan, e, diktatörlük havası izlenimi yaratan e, bir e, e, paralellik kurdu.
Evet.
E, buna e, Svoboda bu çatı altında e, sosyal Sosyalistler ve Demokratlar logosunun önünde e, bir e, konuğun bunları söyleyemeyeceğini iddia etti. Bu e, bütün olay Svoboda ile başlayan, Svoboda ile biten bir olaydır.
Evet.
Yani bunun e, Cumhuriyet Halk Partisi ile sosyal e, sosyal demokratlar arasında bir sorun değil. Bizim orada en ufak bir sorunumuz yok. Yaptığımız bütün e, görüşmelerden bu sonucu çıkardık. Ama Svoboda hangi telkinlerle, hangi baskılarla, hangi gerekçelerle bir e, e, konuğun Avrupa Parlamentosu çatısı altında düşüncelerini ifade edemeyeceğini, ifade ettiği düşüncelerin kabul edilmeyeceğini ve bunların geri alınması gerektiğini söyleme cesaretini bulabilir.
Peki.
Biz bu cesareti kendisine tanımadık, bu hakkı kendisine tanımadık.
Peki.
Bütün bu gelişmelerden sonra e, kapısına kadar gittiğimiz, görüşmenin e, yapılacağı mekana kadar gittiğimiz noktada
İkili görüşmede iptal oldu. Çok affedersiniz, lütfen affedin, sık sık araya giriyorum ama süre konusunda benim de sıkıntılarım var.
buyurun,
Bu maksatla sık sık araya giriyorum.
buyurun, lütfen buyurun.
Peki konunun C H P içinde de tartışıldığını söyledik. C H P içinde nasıl tartışıldı?
C H P içinde bu konuda bir tartışma yok.
Ya da konuşuldu diye tavsiye ederim peki.
Ee, Sayın Svoboda, efendim, görüşüldü.
E, Merkez Yönetim Kurulu toplantısında görüşüldüğünü söyledik.
Tabii bilgi verdik yani geliş.
Onu kastetmiştik. Peki nasıl ele alındı efendim?
E, gelişmelerden bilgi verdik tabii. M Y K'da konuşulanları burada paylaşmak durumunda değilim. Fakat bu konuda en ufak bir tereddüt, en ufak bir görüş ayrılığı yok. E, Sayın Svoboda ne demokrasiden nasibini almış, ne onun altında yatan değerlerden, düşünce ve ifade özgürlüğünden nasibini almış bir e, kimse olmadığı ortaya çıktı bu e, tepkisi e, karşısında. Biz e, bunu e, üzüntüyle karşılıyoruz. Yani Sayın Svoboda da e, bir e, siyasetçidir. E, ama bu kadar e, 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 çapsız bir e, tepki e, göstermesini e, biz yadırgadık ve gereken cevabı da verdik. Yani düşünce özgürlüğüne, ifade özgürlüğüne e, tahammülü olmayan bir siyasetçiyle Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın işi yoktur. İster adı Svoboda olsun, ister başka bir şey isim altında olsun, herhangi bir kimseyle, bu zihniyette olan bir kimseyle e, bizim e, görüşme e, e, durumumuz yoktur, görüşme gereği de yoktur. E, bu e, konuda hem halkımız, sadece Cumhuriyet Halk Partililer değil, e, bütün tabanımız, e, milletvekillerimiz, yönetimimiz e, arkamızdadır. E, bunun aksini söyleyenler varsa onlar e, kendi e, hesapları için e, böyle bir çıkış yapmış e, olabilirler.
Peki Sayın Loğoğlu, teşekkür ederiz tekrar yayına katkınız için efendim. Sağ olun.